Günaydın. Enerjik bir günaydınla hepinizin karşısındayız. Evet, elbisemiz biliyorsunuz çok tutuldu, çok talep edildi ve yeniden dikime alındı. Ürünümüz 38 bedenden 52 bedene kadar mevcuttur. Rahat kalıptır. Detayları izlemek isterseniz videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kaydedin ve beğenin. Ürünümüzün arka kısmında yarım fermuar vardır. Bel kısmında böyle büzgülü ip mevcuttur.
Ve saatimiz 9:11 uzaktan uyku.
Ürünümüzün boyu 137 santim 141 santim aralığındadır. Çok rahat bir kumaşı vardır. Zaten görselliği, güzelliği tam olarak karşınızda. Bunu anlatmamıza hiç gerek yok. Emin olun, aldıktan sonra keşke başka rengini de üretseydiniz diyebileceğiniz kalitede bir üründür. Sipariş vermek için WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Ürün bilgisi için de ulaşabilirsiniz. İsim, adres, telefon numarası, kaç beden istediğinizi, kapıda nakit ya da kartla ya da havaleyle nasıl ödemek istediğinizi bildirirseniz hızlıca siparişinizi oluşturabiliriz. Unutmayın, WhatsApp'ın mesaj bölümünden yazacaksınız. Ürün bilgisi için de kaç beden istediğinizi yazarsanız size daha hızlı dönüşler sağlayabiliriz. Biliyorsunuz yoğunluğumuz var. Mesajlara sırasıyla yanıt veriyoruz. Bir mesajı açtığımızda diğerine geri dönüş yapmak zorundayız. O yüzden hızlı sonuçlar almak istiyorsanız hızlı bilgilendirin.